Çünkü Samsun'da şey, Samsunspor'da şöyle bir potansiyel var. Bir tane attıklarında ardından hemen bir taneyi atabiliyorlar.
A few moments later.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, bu kadar mı şans olur ama ya. Biliyordum ya. Biliyordum ben bunun olacağını ya.
Herkese merhaba, ben Alper. Bu Bodrum Beşiktaş maçının reaction videosuyla karşınızdayım. Daha fazla bu tarz dediğim gibi videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Ya hem Beşiktaş, Bodrum Beşiktaş maçını izleyeceğiz, hem de Samsun Kayseri maçını izleyeceğiz. Kayseri'nin puan kaybında, yani herhangi bir puan kaybı bizim işimize geliyor. Bizim kazandığımız takdirde yani. İnşallah Samsun yenilir. Biz de yeneriz. Rahat bir sonra sezon açılışı yaparız yazın. Hadi şimdi görüşürüz. Salona geçiyoruz.
Samsun kaçıncı?
Dördü, üçüncü şu an işte.
Spor Kayserispor karşısında puan kaybeden Beşiktaş'ta bugün kazanırsa Beşiktaş Ligi üçüncü bitirecek.
Samsun altmış bir, biz elli dokuz. Puan kaybederlerse biz kazanırsak üçüncü oluyoruz. Yani kazanma berabere de yetmiyor onlara.
Beşiktaş sıfır rakip alanda Samsunspor'a
altmış bir altmış iki bizim kazandığımız takdirde onlara beraberlik de yetmiyor. Onların da kazanmak zorundalar.
Bodrum liginde karşı karşıya biliriz.
Kendi evlerinde Kayseri ile oynuyorlar. Kayseri inşallah yener yani. Dördüncü UEFA Avrupa Ligi ikinci playoff'tan başlayacak. O yüzden ta Temmuz ayında açacak şeyi, adını söyle, ligi.
Spey Bodrum oyuncular yok kartı bu maçın ardından da Süper Lig'e hoş geldin da.
Ama üçüncü olursak da Ağustos'ta. Ağustos'un ikinci, üçüncü haftası.
Beşiktaş hocasını seviyorum ben.
İlk sekiz maçında beş galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet almıştı Jose Morais, ancak son altı maçta kazanamadı.
Çok sakin bir insan. Nereli Alper o?
Norveç.
Spey Bodrum ve geçen
Norveç.
Ay, senin Fener'inki
haftada ligden düşmeden geçti.
Aha gol.
Şimdi Muçi ceza sahasında.
Hadi gol.
Fener'inki gitti mi?
Muçi ortaya çeviriyor. Savunmada Cenk dokundu.
Gidecek gibi duruyor.
Ardından Ayeti, Joao Mario ile atak devam ediyor Beşiktaş'ta.
Sonra.
Ayeti'den top dışarı gitti.
Kırmızı mı giymiş Beşiktaş?
Köşe vuruşu kullanacak
Ee,
Allah Allah.
Beşiktaş.
ev sahibi seçiyor ya formaları ondan.
Ötekinden siyah beyaz ya. He.
Baku baskı yaptı. Kazandırdı Joao Mario'ya. Rafa Silva. Joao Mario Brazao'dan topu kurtarmayı başardı.
Aferin lan.
Yuvarladı şimdi Masuaku'ya. Ondan Rafa Silva'ya.
Vur.
Rafa Silva yerden. Savunmada dokunuyor topa. Christopher Erel. Masuaku'yla Beşiktaş atağı bir kez daha. Ceza sahasında
Hadi.
Bodrum yenerse o mu olacak üçüncü?
Freddy karşıladı bu kez. Ege şimdi.
Hayır canım.
He.
Şey ya Bodrum bizi yenerse Sivas ol.
Taç.
Ay Sivas diyorum ya. Samsun olacak. Bodrum düştü diyorum dedi. Siz Hatay'la yaptığınız formalite maçı bizim de ya Bodrum için de öyle bir maç bu yani.
Kalabildi. Spey Bodrum değerli izleyiciler önümüzdeki sezon birinci Lig'de
Mert canım kim olacak?
topu kazandı şimdi Ahmet'le. Spey Bodrum savunma arkasına kaldırdı. Ceza sahası içi. Gabriel Paulista seferi mücadelesi.
Aferin be Paulista.
Top dışarıda korner. Paulista dokundu, topu dışarı attı. Köşe vuruşu kullanacak Spey Bodrum.
Nasıl kaptırdı bak.
Hmm.
Oğlana.
Mustafa bu pozisyonda yerdeyiz.
Allah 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 Allah.
Freddy köşe vuruşunu kullanacak.
Küreşiyorlar ya.
Ligin en az gol.
Masuaku.
Aferin be Masuaku be.
Şimdi Rafa Silva. Gedson Fernandes. Dimitrov geldi.
Ne yapıyorsun be Gedson ya?
Sıkıştı, sıkıştı orası da ondan. Böyle oldular.
Seferi sağ kanada doğru güzel bir top attı orada.
Eyvah.
Brazao topla buluştu Masuaku karşısında.
Masuaku'dan geçirmez o.
Brazao topuk pası nefis. Tehlikeli bir hücum geldi Bodrum'dan.
Mert.
Kaleci Mert çıkarıyor bu topu Ege ile gole yaklaştı Spey Bodrum değerli izleyiciler.
Hadi çıkın la.
Ayak
Ya Hacı Ahmetoviç ne yapıyorsun oğlum ya?
Svensson bırakmadı. Ayeti tekrar Dimitrov'la oynamak istedi. Taç kullanacak Beşiktaş.
Ben var ya bir soğan alayım yine.
Muçi tekrar. Muçi ceza sahası içinde.
Tamam ya bakalım.
Muçi zorladı, çevirdi ortaya.
Gol.
Boşta kaldı Mustafa. İlk Süper Lig golü. Mustafa. Beşiktaş bir sıfır önde Spey Bodrum karşısında.
İşte bu.
Bas Kayseri be. Bas Kayseri be.
Gelen müdahale.
Eyvah eyvah, Samsun bastırıyor ya.
Gabriel Paulista. Masuaku.
Biz geçen hafta Rize'ye nasıl yenildik?
Nurettin tek pas hata var.
Faul yok mu ya hocam?
Marci döndü. Verdi pasını. Bennacer aldı. Bennacer aradan düşündü, geçmedi.
Eyvah eyvah.
Müdahaleyle bir korner daha kazanıyor Samsun.
Samsun çok fena bastırıyor ya. Basın lan.
Tekrar Ayeti.
Bas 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 bas.
Ayeti.
Aferin, aferin size.
Savunmaya geçemedi. Cardozo hızlı gönderdi.
Hadi. Hadi.
Şimdi Lato. Lato geçmek istedi. İki rakibi var, geçemedi.
Ah be.
Topu Lato. Holse. Karşı hücum fırsatı.
Ne oldu?
Kayseri maçını açtım ya.
İleride bir pas kanalı bulamadı, geriye oynadı.
Kaç
Hadi Kayseri, haydi Kayseri.
Amario.
Gol atması mı gerekiyor?
Vallahi ya atarsa süper olur, yemezse de süper olur, öyle diyeyim. Biz biz yeneceğiz. Ka- şey puan kaybedecek. Samsun puan kaybedecek. Öyle anca üçüncü olur.
Ay, gol atmışsınız ya.
He attık. Genç çocuk attı.
Kim attı?
Mustafa diye bir genç çocuk attı.
Ha. He, bir çocuk var gözler kaşlı kara kaşlı.
He. <laughs>
Masuaku geldi.
Çocuk mu?
He, on yedi yaşında.
Genç daha.
Kuşkaşı düşündü.
Tombulak yüzlü bir şey.
Şey.
Rafa Silva'yla.
Çok iyi lan. Uf.
Rafa Silva şimdi
Çok güzel gitti Ama orada
Çok hızlı, çok.
Bodrum kaza mı?
he?
Kazan Bodrum.
Kazan.
Vilayet mi?
Ne? O ne be?
Onu be o.
İl mi diyor, il şey.
Ha. Şey, şey, ilçe canım.
Anlamadım da.
İşte onu diyor.
Muğla'nın ilçesi. <laughs> Diyorum ne diyorsun?
Anladı, anlatamadı sana da o.
Neden?
Baku serbest vuruşu kullanacak Beşiktaş'ta.
Aa, oradan kaleye vurur o ya.
Yok canım.
İkinci gol arayışı Masuaku.
Öyle manyaklıklar yapar o.
Arka tarafta Paulista çevirdi. Gedson Fernandes.
Gol mü lan?
İkinci golü buldu Beşiktaş.
Hmm.
Ağlar sarsılmadı. Nasıl bir goldü bu?
Gedson Fernandes.
<laughs>
Güzel bir serbest vuruş organizasyonu
Organizasyon.
Gösterişine.
Beşiktaşlı oyunculardan.
Güzel. Vallahi çok güzel gol oldu.
Hem Paulista hem de Gedson bomboş kaldı ceza sahası içinde.
Bak şimdi atacak.
Offside da yok. Oh.
İşte Paulista arka direğe doğru indiriyor.
Evet yok. Süper.
Gedson Fernandes'in dokunuşu ve farkın ikiye çıkışı.
Biri kafayla pas vermiş, biri de kafayla gol atmış.
Süper oldu. Ee.
İkisi de kafayla yapmış.
Yedinci golünü attı bu sezon ligde Gedson Fernandes.
Haydi Kayseri. Bir de sen at be. Vur lan. Ne yapıyorsun ya?
İkisi bir mi başladı maçlar?
Tamam. He evet. Son hafta maçlar hep aynı anda başlıyor. Şu an bu üçüncülük savaşı işte anneanne.
Hmm.
Samsun Kayseri'yi yenemezse, berabere kalırsa biz üçüncüyüz.
İyi.
İkili averajda da üstteyiz çünkü. Hadi. Hadi lan. Vur.
Olmaz.
Vur artık lan.
Buradan atamam.
Vur. Allah belanı vermesin senin be.
Atamadı salak bak.
Dümdüz karşında be.
Bir de sırıtıyor. Öküz gibi. Önündeki dümdüz şey atamadı la.
Vallahi ya.
Salak. Ne güzel pas verdi ola. Deve gibi yukarı kaldırmış.
Kalecinin solu bomboş ya. Çek sola vur bir daha, ne olacak? Vallahi bu maç daha keyifli oluyor. Of süper, devam et. Hiçbir şey yok lan, ne penaltısı. Saçmalamayın. Sakat girdi biraz da ondan öyle oldu. Yo zaten direkt topa da. Hiçbir şey yok, direkt topa.
İnsanlar ayağa.
Hadi be oğlum be. Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyor bunlar? Çok bencil oynuyor Kayseri ya.
He?
Çok bencil oynuyorlar. Vallahi atamayan atarlar olacak en sonunda orada.
Zeki yavru.
Aradan Emre'yi düşündü. Emre tek pas yaptı Holse ile. Şimdi koşusu tekrar. Atlama hata. Yakın Emre Karak aldı topu, Emre çevirdi içeriye. Kafa kaleci.
Helal olsun sana be.
Atak devam ediyor Şinter. Holse çekti. Verdi pasını. Bennacer vurdu, savunmadan döndü. Kapandı Kayserispor savunması. Zeki Yavru, atak devam edecek. Holse aldı topu. Bir Ortada kale sahasına Atama karşıladı. Bennacer. Baskıyı arttırdı Samsunspor. Holse. Bennacer. Çekti topu sağdan. Zeki ile oynuyor. Zeki kontrolü. Zeki sol ayak ortası.
<laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim.
Karşıladı Kayra. Top dışarıda. Andy Martin'in kafa vuruşu Onurcan
Helal olsun be Onurcan be.
Bunlar topçu diye koyuyorlar ya.
Tabela Yiğit Arslan'da şu anda, bakalım kaç dakika ekleyecek Cihan Aydın. Evet, en az bir dakika daha oynanacak ilk yarının sonunda değerli izleyiciler. Muçi.
Muçi ya gel kalbime yat ya. Hadi çak bir tane.
Joao Mario. Tekrar Muçi. Masuaku şimdi ortaya çevirdi. Mustafa ve gol!
Gol. üç sıfır.
Mustafa!
Çok iyi. Mustafa. Helal olsun lan sana Mustafa. Evet, ilk yarı geçti gençler.
İlk yarının sonucu.
Şimdi ben bir yemek yiyip geleyim. Görüşürüz. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hernandez'den geldi değerli izleyiciler. iki bin yılından bu yana bir Süper Lig maçında iki gol atan en genç ikinci oyuncu oldu Mustafa Hekimoğlu.
Tam da araya denk geldi yani. Devreye denk geldi. Yemek yedim. Helal olsun Mustafa.
Bodrum'da oyuncu değişikliği var. Cenk Şen ikinci yarıda olmayacak. Süleyman Özdamar.
Hadi be Kayseri.
Yine Puşkaş yok. Bodrum'da Gökdeniz oyunda iki değişiklik yapıldı. Spey Bodrum'da değerli izleyiciler. İkinci yarıya Beşiktaşlı oyuncular başladı.
Onun pası.
Kayseri. Allah, Kayseri atmış lan. Kayseri atmış. bir sıfır yeniyor Kayseri. Allah.
Emre. Emre Kılınç ortayı yaptı. Kale sahasına doğru.
Abi yatın. Gözünüzü seveyim yatın. Uyuyun.
Kale sahasında.
Bayılın abi sahada.
Kontrol ediyor.
Atın kendinizi yerden yere. Yeter ki bu maçı vermeyin.
Geriyle servisi Kayra. Atama.
Kim attı acaba golü ya?
Kalabalık Samsunspor.
Kartal Kayra attıysa var ya, derim Beşiktaş derim.
Geldi Bennacer. Onun pası.
Hadi bir ikiye atsak ya.
Yüksek bir top şimdi Nurettin.
<laughs> Kayseri sporluyum sanki.
Nurettin ve Zeki'nin mücadelesi diyeceğiz.
Yürü lan.
Nurettin yerde kaldı.
Hocam. Faul, sarı kart.
Olan faul var diyor.
Adam olacaksınız böyle. Bodrum çevirdiğini düşünsene dört üç.
Taçın kullanılacağı bir arkadaşı İyi bir pas.
Haydi Kayseri, haydi Kayseri. Bir tane daha at be. Hadi iki mi geliyor?
Sodima.
Hadi lan.
Cardozo.
Atın ikiyi, böyle bir göğsüme vura vura sevinirim valla.
Yok canım.
Eğer Kayseri yani şu an ikiye atarsa Beşiktaş'tan sonra Kayseri yani.
Ha.
Şimdi Zeki Yavru.
Bunda da vardı.
Ha, Dzeko bir ara takmıştı evet.
Bennacer.
Bu kaç yaşında?
Dzeko otuz dokuz.
Topu alan o noktada ilerleyen
Tadiç otuz beş.
Son demler.
Ençam bıraktı Bola'ya. Bola baktı içeriye, yerden Ençam aldı önüne.
Ençam çaprazda çevirdi. Kale sahasına ayak koydu savunma.
Helal olsun be.
Uzaklaştıramadı topu savunma Bennacer.
Vallahi Sa- Kayseri'yi Samsun gibi savunuyor vallahi Kayseri.
Korner. He?
Samsun'u savunur gibi savunuyorlar.
Kayseri mi?
Ee, bari top, topçuları çıkarsa da gençleri atsa oyuna ya.
Zorlayıcı bir top. Masuaku. Masuaku'dan Gedson Fernandes'e. Gedson Fernandes ceza sahasına girdi.
Çek sağa vur lan.
Erel karşısında şut pozisyonu arıyor. Gedson Fernandes yerde kaldı, penaltı.
Penaltı. Hadi Mustafa'ya attır be.
Cihan Aydın penaltı noktasını gösterdi.
Hadi Mustafa'ya attır.
Christoph Erel'in faul yaptığı görüşünde Gedson Fernandes'e.
Vuruşu sekti top Muhardir Marti hareketli. Muhardir Marti gitti. Ceza sahasında çekti.
İndirin lan şu topçuyu.
Muhardir Marti
Helal olsun be. İnşallah Mustafa atar. Oysa ki faul yapmasa hiçbir şey olmayacak yani o, o açıda. Pas olarak kullanıp falan.
Joao Mario geldi topa. Joao Mario, Diego Souza hamle yaptı. Dokundu ama topu çıkarmayı başaramadı.
dört oldu.
Beşiktaş dört sıfırı buldu Spey Bodrum karşısında.
Bu da yaşlı bayağı.
otuz falan bu. otuz ya, ya otuz ya yirmi dokuz. yirmi dokuz değil de o otuz otuz bir gibi bir şey.
Üst üste ikinci maçta da ağlara
O kadar önde basmayın Kayseri ya.
Geliyor Bola'ya yeniden Bola Emre boştaydı.
Hı?
Çok önde basıyor Kayseri.
Gönderdi Emre Kılınç hareketli. Emre ceza sahasına doğru hareketlendi, verdi pasını. Şut şansı. Vuruş Onurcan.
Allah'ım sana şükürler olsun Onurcan be.
Köşeyi kapattı Onurcan.
Salaklar da çok kötü vuruyor ha.
İstediği sertlikte bir vuruş yapamadı.
Uğurcan mı?
Onurcan. Plase vurmuş. Vursan ya pis burun vursan gelen topa ne biçim kaleye girer o top.
O da boşluk Cardozo'ya doğru yüksek bir top gönderdi.
Çok güzel top be.
Cardozo şimdi hareketli. Aldı topu Cardozo.
Al götür be oğlum be.
Birebir de rakibiyle. Cardozo solda çekti.
At ikiyi lan. Çevir çevir geldi adam.
Çevirdi.
dedi.
Belki böyle farklı bir gol izleriz diye arada açıyorum burayı.
Köşe vuruşu kullanacak Spey Bodrum.
He?
<laughs> Belki beş olur diye böyle böyle farklı gol izleriz falan diye açıyorum.
İşte Brazao.
Aç bakalım bir şey bakacağım.
Güzel bir
Samsunspor tribünlerinde son bölümde.
Şimdi ne olacak biliyor musun? Bir tane kontra olacak. Bütün oyuncular yere yatacak Samsun'da bak.
Yerden pası isabeti değil. O noktada baskı.
Tam öyle bir anlık yani.
Yükleniyor Samsunspor. Emre Kılınç.
Çünkü Samsun'da Samsunspor'da şöyle bir potansiyel var. Bir tane attıklarının ardından hemen bir tane atabiliyorlar.
A few moments later.
Sözleşmesi.
Yok, sözleşmesi bitmez de.
Ortaya zordu, aldı topu.
Bonservisiyle alırlar onu belki.
Sahası iki verdi Emre Kılınç. Emre son çizgi çevirdi dışa doğru kontrol geldi. Soner! Topu ağlara gidiyor, gol. Soner'in golü.
Ne oldu? Bir şey oluyor mu şimdi size?
Şu an bir şey olmuyor da bir tane daha arayacaklar işte şimdi. Ben bundan korkuyordum.
Ve şimdi duraklama dakikasında skorda denge var.
Kayseri ne olur. Kay. Oyunculara kay. Acıma. Ne olur.
Yo, aynı la.
Şu an aynı aynı işte. Evet. Ama ikili averajda biz öndeyiz Samsun'da. İçeride onları yendik. Samsun'da onları yendik. Kendi sahamızda berabere kaldık. İkili averajda üstteyiz.
Emre. Holse ileriye pası. Van Drongelen tekrar
Lan faul yapın, bir şey yapın ya.
Kılıç gitti. Solda boşluk çevirdi oraya doğru. Ceza sahası. Gol şansı ve gol!
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, bu kadar mı şans olur ama ya. Biliyordum ya. Biliyordum ben bunun olacağını ya.
Bir sevinç Samsun'da.
Biliyordum, Allah kahretsin, biliyordum ya. Yazık kaleci ya, o kadar birini tutup indirin işte ya.
Çok yakın.
İndir formadan çek, kay bir şey yap.
İnanılmaz.
Allah'ım ya Rabbim, tam Beşiktaşlık iş işte bu. Tam Beşiktaşlık iş ya. Olacak iş değil ya.
Yakaladı.
Biter artık bu saatten sonra.
Samsunspor.
Biliyordum ben bunun olacağını işte. Neyse gençler, bu videonun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beşiktaş dördüncü oldu. Artık seneye Temmuz ayında falan görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.